Herkese merhaba arkadaşlar. Kodlama Günlüğüm kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kripto. Kripto, kriptografi veya şifreleme tekniklerinin kullanılmasıyla güvenli ve gizli bir şekilde bilgi aktarımı ve saklanması amacıyla kullanılan dijital varlıklara verilen genel isimdir. Kripto para birimleri, BlockchainTeknolojisi üzerine inşa edilen ve merkezi bir otoriteye ihtiyaç duymadan işleyen dijital para birimleridir. Kripto varlıklarının transferi ve saklanması matematiksel ve kriptografik algoritmalar kullanılarak gerçekleştirilir. Kripto para birimleri günümüzde finansal işlemlerde yaygın olarak kullanılmakta olup merkezi bankaların etkisiz hale gelmesini sağlama potansiyeline de sahiptir. En bilinen kripto para birimi tabii ki de Bitcoin'dir. Açık kaynaklı bir teknolojiye dayalı olarak çalışır, blockchain ağı üzerinde işlem görür. Başka para birimi örneği verecek olursak Ethereum, Ripple, Litecoin'i örnek olarak verebiliriz. Şimdi gelelim kripto para birimlerinin avantajlarına. İlk olarak değişimde düşük maliyetler. Uluslararası para transferlerinin düşük maliyetli olması, geleneksel banka transferleri ve döviz alım satım işlemlerinin kıyasla kripto para birimleriyle yapılan transferler genellikle daha düşük ücretlerle gerçekleştirilebiliyor. Bu yüzden bu da avantajlar arasında yer alıyor. Başka bir avantaj arasında merkezi olmayan yapı. Bu da merkezi bir otoriteye bağlı olmaksızın işleyen bir yapıya sahip. BlockchainTeknolojisi sayesinde merkezi bir otoritenin kontrolü olmadan güvenli bir şekilde işlem gerçekleştirilebilir. Bu durum tüm dünyada finansal özgürlüğü ve erişimi de arttırmış oluyor. Son olarak gizlilik ve güvenlik. Kripto para birimleri avantajları arasında kullanıcıların kişisel bilgilerini gizli tutma ve işlemlerini güvence altına alma imkanı bulunmaktadır. Kriptografi kullanılarak korunan bu özellik, kullanıcıların anonim bir şekilde finansal işlemleri gerçekleştirmesine de olanak tanır. Avantajlarımız varsa tabii ki de bir dezavantajlarımız da var. İlk olarak fiyat dalgalanmaları. Kripto para birimlerinin değerleri oldukça dalgalıdır. Bu dalgalanmalar yatırımcılara belirsizlik ve risk getirir. Anlık büyük fiyat düşüşleri veya yükselişleri yatırımcıları endişelendirebilir ve panik satışlara neden olabilir. Ayrıca manipülasyon etkisiyle kripto para birimlerinin fiyatları hızla değişebilir. Bu da istikrarsızlık ve zor öngörülebilirlik anlamına gelir. Başka bir dezavantaj ise güvenlik riskleri. Kripto para birimlerinin dijital olmaları onları siber saldırılara ve hacklenmeye karşı savunmasız kılar. Yüksek profilli hırsızlık vakaları ve borsaların hacklenmesi kripto topluluğunda ciddi endişelere yol açar. Ayrıca kripto para birimleri için kullanılan cüzdanların güvenliği, bilgisayar korsanlarının hedefi olabilir ve yatırımcıların varlıklarının risk altında olmasına neden olabilir. Şimdi kullanım alanlarına gelecek olursak, ilk olarak online alışveriş.
Online alışveriş platformlarında yaygın olarak kripto para birimleri kabul edilir ve kullanılır. Bitcoin ve diğer kripto paralar global ödemelerde hızlı ve düşük maliyetli olduğundan dolayı işlemler olduğundan dolayı oldukça tercih ediliyor. Başka bir kullanım alanı ise akıllı kontratlar. Ethereum gibi kripto para platformlarında kullanılan akıllı kontratlar kod tabanlı sözleşmelerdir ve önceden tanımlanmış koşulların karşılanmasına bağlı olarak kendiliğinden çalışır. Bu alan finans, tedarik zincir yönetimi ve gayrimenkul gibi birçok sektörde de kullanılmaktadır. Son olarak havale ve transfer. Kripto paralar uluslararası havale ve transfer işlemlerinde hızlı ve düşük maliyetli bir alternatif sunar. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde kripto paraların transferlerine olanak tanıyan uygulamaların kullanımı giderek de artmaktadır. Şimdi gelelim geleceği konusuna. Kripto para birimlerinin geleceğine dair pek çok faktör etkili olacaktır. Finansal sistemlerin değişmekte olduğu bu dönemde kripto para birimleri merkezsizleşme ve dijitalleşme trendleriyle uyumlu olarak yol almaktadır. Ayrıca geleneksel ekonomilerde daha geniş bir kabul ve entegrasyonun sağlanmasıyla birlikte kripto para birimlerinin yaygınlaşması beklenmektedir. Bununla birlikte olası yasal düzenlemelerin bu süreci nasıl etkileyeceği ve teknolojik gelişmelerin bu alanda nasıl bir ivme kazandıracağı da belirleyici olacaktır. Şimdi gelelim güvenlik kısmına. Kripto para birimlerinin güvenliği dijital varlıkların korunması için büyük önem taşır. BlockchainTeknolojisi kripto para birimlerinin güvenliğini sağlamak için kullanılan temel yapı taşlarından biridir. Bu teknoloji merkezi olmayan şeffaf ve değiştirilemez bir veri tabanı oluşturarak güvenliği sağlar. Ayrıca kripto cüzdanlarının güvenliği, kişisel veri koruma önlemleri, veri şifreleme teknikleri ve sürekli güncellenen yazılım güvenlik protokolleri de kripto para birimlerinin güvenliği için oldukça önemlidir. Kripto para birimlerinin güvenliği, dijital dünyada güvenlik endişelerini ele almak için sürekli olarak gelişen ve iyileşen bir alandır. Teknoloji ve siber güvenlik uzmanları sürekli olarak yeni tehditlere karşı önlemler geliştirirken, kullanıcılar da bilinçli bir şekilde güvenlik protokollerine uymalı ve kripto varlıklarını korumak için gerekli adımları atmalıdır. Şimdi gelelim blockchain teknoloji kısmına. Burada örnek olarak verdim. Bu tabloyu durdurup inceleyebilirsiniz. Şimdi yasal durum kısmına bakacak olursak, kripto para birimleri dünya genelinde farklı ülkelerde farklı yasal statülere sahiptir. Bazı ülkelerde kripto para birimleri yasal olarak tanınmış ve düzenlenmişken, bazı ülkelerde henüz net bir yasal düzenleme bulunmamaktadır. Türkiye'de ise kripto para birimleri 2021 yılı itibariyle yasal bir zemin kazanmış ve bu alanda düzenlemeler yapılmıştır. Sermaye Piyasası Kurulu tarafından kripto varlıkların denetlenmesi ve düzenlenmesi için bir çerçeve belirlenmiştir. Bu adım kripto para birimlerine olan güveni arttırmış ve yasal bir zemin oluşturulmuştur.
Kripto para birimleri yasal durumları açısından ülkeden ülkeye farklılık göstermektedir. Bu durum yatırımcılar ve kullanıcılar için kripto varlıkları kullanmadan önce yasal düzenlemelere dikkat etmeleri gerektiği anlamına da gelmektedir. Şimdi yatırım yapma kısmına bakacak olursak ilk olarak çeşitlendirme. Kripto para birimlerine yatırım yaparken portföyünüzü çeşitlendirmek önemlidir. Farklı kripto para birimlerine yatırım yaparak riskleri dağıtabilir ve potansiyel getirileri arttırabilirsiniz. Başka bir şeye geçecek olursak araştırma yapmak. Yatırım yapmadan önce kripto para birimleri hakkında detaylı araştırma yapmanız gerekir. Teknolojik altyapılarını, ekip arkasında yeteneklerini, gelecek hedeflerini ve piyasadaki durumlarını incelemeniz yatırım kararlarınızı oldukça etkileyecektir. Başka bir kısma bakacak olursak tabii ki de uzman danışmanlık almak. Kripto para birimlerine yatırım yaparken uzman bir danışmandan destek almanız gerekir. Yani daha faydalı olur sizin için. Profesyonel bir rehberlik yatırım stratejilerini geliştirmenize ve risklerinizi yönetmenize de yardımcı olur. Son olarak güvenli depolama, kripto varlıklarınızı güvenli bir şekilde depolayabileceğiniz güvenilir bir cüzdan kullanmanız gerekir. Soğuk depolama seçenekleri ve güvenlik önlemleri konusunda bilgi sahibi olmak yatırımınızın güvenliği için oldukça kritik bir öneme sahiptir. Bugün kriptonun ne olduğuna bakmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.